Herkese merhabalar. Hacettepe Üniversitesi İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi Sosyal Hizmet Bölümü 3. sınıf öğrencileri olarak 2020-2021 eğitim öğretim yılı içerisinde hazırlamış olduğumuz lisans tezimizi sizlere sunmak için buradayım. Araştırma grubumuz Aleyna OKUYUCU, ben Hayrünnisa BAŞTAN, Rümeysa HULUZ, Sare Dilan BOZKURT ve Zeynep Nur Öztekin'den oluşmaktaydı. Sorumlu öğretim elemanımız Doktor Aslıhan Burcu ÖZTÜRK hocamızdı. Araştırma konumuz Covid-19 küresel salgın döneminde ilkokul ve ortaokul öğrencilerinin eğitimde yaşadığı sorunların veli deneyimleriyle toplumsal cinsiyet eşitliği bağlamında incelenmesi ve okul sosyal hizmetinin eksikliğiydi. Araştırmamızın problemi Covid-19 virüsünün hızla yayılması sebebiyle salgın tüm dünyayı etkisi altına almıştır. Salgının ilerleyen dönemlerinde eğitim ve öğretim sisteminde örgün eğitimden çevrim içi eğitime geçilmiştir. İlkokul ve ortaokul öğrencileri için eğitim, televizyon ve uygulamalara erişimi olan ve internete bağlanabilen cihazlarla sağlanmaya çalışılmıştır. Bu durum uzaktan eğitim modellerinin planlanmasından uygulanmasına kadar her aşamada salgının getirdiği daha da kısıtlayıcı ekonomik ve sosyal hayat şartlarını da göz önünde bulundurarak öğrencilerin evlerinde eğitime devam edebilmeleri için sahip olmaları gereken teknik imkanların eksikliğinden kaynaklanan hak kayıpları yaşanmasına neden olmaktadır. Bu bağlamda küresel salgın sürecinde her kademedeki öğrencinin yaşamış olduğu denetleme yoksunluğu ve araç gereç eksikliğinin belirlenmesi gibi sorunlar okullarda sosyal hizmet mesleğine duyulan gereksinimi ortaya çıkarmıştır. Küresel salgın sürecinde evden eğitime devam etmenin getirdiği bir diğer sorun ailelerdeki sorumlulukların artması, aile içindeki rollerin artarak değişmesi ve ebeveynlerin iş yükünün artması olarak düşünülmüştür. Araştırmamızın amacıysa eğitimde salgına karşı alınan önlemlerden biri olan uzaktan eğitime geçişte, eğitim sistemi içinde çocuğun ve çevresinin çok boyutlu incelenmesi kapsamında hak ihlallerini tespit etme ve bu doğrultuda sorunları belirleme, önleme ve çözme mekanizması olan okul sosyal hizmetinin ülkemizde uygulanmaması ve eğitimin eve taşınması ile toplumsal cinsiyet eşitsizliği bağlamında belirli bir cinsiyetin üzerine artan sorumlulukların yüklendiğini göstermek amaçlanmıştır.
Araştırmamızın evren ve örneklemi ise evrenimiz ilkokul ve ortaokul öğrencilerine bakım veren bireylerden oluşmuştur. Bu araştırmanın örneklemini Türkiye'nin çeşitli illerinde bulunan ilkokul ve ortaokul öğrencilerine bakım veren bireyler oluşturmuştur. Araştırmamızın yöntem kısmındaysa nicel araştırma modeli ile gerçekleştirdiğimiz nicel araştırmanın veri toplama aracı olan araştırmacılar tarafından araştırmanın amaçları ve değinilmek istenen olgular temelinde oluşturulan dijital anket formudur. Araştırmaya Türkiye'deki çeşitli illerde bulunan ilkokul ve ortaokul öğrencilerine bakım veren bireylerden oluşan 220 katılımcı katılmıştır. Araştırmamızın bulguları ise şöyle. Cinsiyet dağılımına baktığımızda araştırmamız kapsamında düzenlediğimiz anketin katılımcılarının %76.4'ünü kadınlar, %23.6'sını ise erkeklerin oluşturduğu görülmüştür. Diğer araştırma sonuçları da göz önünde bulundurulduğunda buradan hareketle kadınların veli olarak bulunma durumunun ya da öğrencilerle ilgilenen kişilerin daha yoğunluklu olarak kadınlar olduğu sonucu ortaya çıktığını söyleyebiliriz. Bir diğer grafiğimizde ise uzaktan eğitime devam eden evdeki öğrenci ve kardeş sayısının dağılımını görüyoruz. Bu çerçevede hane içerisindeki öğrencilerin uzaktan eğitim sürecinde karşılanması gereken ihtiyaçlarının, hane içerisinde bulunan, eğitime devam eden kardeş faktörünün de incelenmesi araştırmacıların önemli bulduğu konular içerisinde yer almaktadır. Bir diğer grafiğimizde öğrencilere ödevlerinde yardım eden kişiler vardı. Bu grafikte dikkat çeken çıktılar kız kardeş abla oranının %20.55, erkek kardeş veya abi oranının %9.65 çıkmasıyla aradaki oranların farkıdır. Kız çocuklarının Covid-19 dönemin öncesine kıyasla ev işlerine daha fazla yardım ettiği ve geleneksel toplumsal cinsiyet rollerinin bakım veren çocuklar da olsa cinsiyetler arası farklılıklar yarattığı ortaya çıkmıştır. Çocuk bakımında sorumlulukların eşit dağılımı durumunu görüyoruz bir sonraki grafikte.
Grafikteki veriler karşılaştırıldığında tablodaki yanıtlar arası oran farkının %22.72 olması, katılımcı ailelerin yarısından fazlasının yani %61.36'sının çocuk bakımı konusunda sorumluluk dağılımı olması toplumsal cinsiyet rolleri konusunda umut vadeden sonuçlardan olmuştur. Bir diğer grafiğimiz iş bölümünün eşit dağılıp dağılmadığını düşünme durumudur. Grafik verilerin sonuçları doğrultusunda katılımcıların ev işleri ve bakım konusunda eşit sorumluluk dağılımı düşüncesinde değil, ev işlerini yapana yardım zihniyetinde olduğu sonucu çıkmıştır. Okul destek sistemlerinin psikososyal destek sağlama durumu grafiğine baktığımızda ise bakım verenlerin çoğunluğunun okul destek sistemlerinin psikososyal destek sağlamadığını belirtmiştir. Araştırmamızın sonuç kısmı ise şöyledir. Salgın dönemiyle eğitim hayatının çevrimiçi eğitim ile ağırlık kazanmasıyla birlikte hanelerin internet erişimi, teknolojik alet kullanımları önemli bir konuma ulaşmıştır. Hane içerisinde birden çok öğrencinin olması, hane içinde farklı öğretim kademelerinden öğrencilerin bulunması, normal koşullarda şehir dışında okuyan öğrencilerin pandemi döneminde haneye dönmesi gibi durumlar göz önünde bulundurulduğunda, hane içerisinde internete erişimi sahip teknolojik alet sayısının öğrenci sayısını karşılayabilecek nitelikte olması, eğitimin devamlılığı için önemli görünmektedir. Ailelerin veya bireylerin maddi alım güçlerinden doğrudan etkilenen ve uzaktan eğitim sürecinde de ciddi bütçe ayrılmak zorunda kalınabilecek bir sorun olarak karşımıza çıkmaktadır. Araştırma kapsamında ulaştığımız velilerin büyük çoğunluğunun okul destek sistemleri tarafından bilgilendirilmemesine rağmen uzaktan eğitim sürecinde öğrencilerin ders dışı internet kullanımını sıklıkla kontrol ettiği ortaya çıkmıştır. Araştırma kapsamında okul sistemine dair yaşanan tüm sorunlar okul sosyal hizmeti uygulaması ve müdahalesi kapsamına girdiğinden ve sosyal hizmet alanının faaliyet alanında önemli mücadele alanlarından olup, küresel salgın dönemiyle ülkemizde çevrim içi eğitime geçilmesiyle birlikte eksikliğinin daha da derinden hissedildiği bir alan olduğu ortaya çıkmıştır. Araştırmamızın öneriler kısmı ise şu şekildedir. Öncelikle okul sosyal hizmetinin okul sistemine kazandırılarak başta çocuk yoksulluğunu önleyici tedbirlerin alınması ve gereken kaynak desteğinin sağlanmasıyla çevrim içi eğitime Öğrencilerin okul sisteminin bir parçası olarak yaşadığı sorunların tespiti ve etkili müdahaleleri sağlanmalıdır. Ülkemizdeki öğrencilerin her birinin eşit ve adil eğitime ulaşabilmesi, kalıcı ve etkili bir sosyal politika olarak uygulanmalıdır. Öğrencilerin tamamının internete erişiminin kaliteli ve sürekli hale getirilmesi, altyapı ve üst yapı çalışmalarıyla sağlanmalıdır. Ülkemizde çocukların haklarına erişebilirliklerinin artması açısından çocuklara en rahat ulaşılabilen ortamlar olan okullarda okul sosyal hizmeti modelinin uygulanması gerektiği açıkça görülmektedir. Salgın sürecinde internet ve sosyal medyada geçirilen sürelerin arttığı baz alınarak hem öğrencilerin hem de bakım verenlerin güvenli internet kullanımı konusunda bilinçlendirilmeleri, teknoloji okuryazarlığı becerilerinin kazanmaları konusunda desteklenmeleri gerektiği açıktır. Araştırma verilerine ek olarak Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Konseyi'nin internete erişimi temel insan hakkı olarak kabul etmesi ve bazı ülkelerin internete erişim hakkına yönelik adımlar atması, Türkiye'deki politika üreticilerinin bu konuya yönelik politika destekli adımlar atması gerektiğini gözler önüne sermiştir. Geliştirilen politikaların kadın bakış açısı ve yüklenen roller bağlamında kalıplaşmış algıların tekrar gözden geçirilmesi ve toplumun gelenekselleşmiş cinsiyetleri affettiği normların politikalardan arındırılması gerekmektedir. Covid-19 pandemisi ile iş yerinde çalışma sürecinde çocuk sahibi ailelerin çocuk bakımı noktasında kreş hizmeti veya nakdi kreş yardımı temelinde geliştirilecek politikalar ve çeşitli uygulamalar geliştirilmelidir.